Çetmi Selası. Yazan İbrahim Yazıcı. Sela nedir bilir misiniz? Sela, hani bir kişinin gurbete giderken memleketine son bir kez bakışı vardır ya, o içten samimi bakış. Sela tam da odur. Sela, insanın dünyaya son bir bakışı ve sedasıdır. Dedem Kadir Hoca'nın, İhsan'ın Amad'ın ve Gadı Süleyman'ın aziz hatıralarına. Sela, Türk İslam kültürünün önemli unsurlarından biridir. Genellikle Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e salat ve selam getirilerek icra edilen bu gelenek, Türkler tarafından kurumsallaştırılarak sistematik biçimde kültürümüzün önemli bir unsuru halini almıştır. Diğer İslam toplumlarında pek az rastlanan sela geleneğinin öncülü Araplar sayılsa da günümüzde çeşitli makamlarda Türkler tarafından icra edilmekte olup, cenaze, cuma, Ramazan ve bayram vakitlerinin habercisi olarak halen diri bir gelenek halinde varlığını sürdürmektedir. Hem acı haberi insanlara duyuran hem de özel dini günleri müjdeleyen bir görevi ve çok özel bir yeri vardır selanın kültürümüzde. Sela hakkında bir üstattan şöyle güzel bir tasvir dinlemiştim. Sela nedir bilir misiniz? Sela, hani bir kişinin gurbete giderken memleketine son bir kez bakışı vardır ya, o içten samimi bakış. Sela tam da odur. Sela, insanın dünyaya son bir bakışı ve sedasıdır. Selalar çeşitli makamlarda müezzinler tarafından icra edilir. Ancak biz yazımızda bu konuyu ele almayacağız. Zira bu, daha çok işin ehli musiki şinasların ve müezzin kayyımların işidir. Bu satırları kaleme almama vesile olan asıl unsursa, Elazığ'ın Harput ilçesine ait Harput Selası olarak bilinen ve yöre ağzıyla okunan selaydı. Adeta Harput ağzı, halkça sık kullanılan şive, selada bir sedaya kavuşuyor, benzersiz ve yöreye özgü bir sela formuna dönüşüyordu. Nitekim o sela biçimiyle ilk karşılaştığımda, her yörenin yöre ağzıyla okunan çeşitli özgün ve güzel selaları olamaz mı diye düşünürken aklıma rahmetli Gadı Süleyman Dayı geliverdi. Gadı Süleyman Dayı'nın Çetmililerin hafızasında ayrı bir yeri var. Yaşlı olmasına rağmen hareketli, neşeli bir insan olmasıyla bilirdik biz onu. Karşılaştıkları çocuklara bazen "İrbeyim, senin adın ne?" gibi çocuğu hoş bir anda çıkmaza düşüren, aynı zamanda güldüren sorular sorardı. Gadı Süleyman Dayı'nın bir diğer özelliği de Ramazan günlerinde teravihten önce ve hele sahur vakitlerinde yanık sesiyle okuduğu selalardı. Hiçbir müdahale ve tekniğe bağlı kalmaksızın yöremizin ağzı onun selasında hayat bulurdu.
İşte tam da bu Çetmi selasıydı. Yöreye has, özgün bir sela biçimi. Tabii bu tarz sela sadece Gadı Süleyman Dayı tarafından okunmuyordu. Kadir Hoca, merhum Kadir Kasap, İhsan Hoca, merhum İhsan Yazıcı, İmam Ahmet, merhum Ahmet Bayram, İhsan'ın Ahmet, merhum Ahmet Yazıcı ve halen hayatta olanlardan Mustafa Boz, Kembil Mustafa, Osman Hoca, Osman Tekeoğlu, Dede Hüseyin'in dede, Dede Bozdemir de aynı şekilde Çetmi semalarını sedalarıyla buluşturan kimselerdir. Bu konuda en öne çıkan ve sevilen kimselerden birisi de İhsan'ın Ahmet'ti. Hatta bazı kimselerin ölmeden önce benim selamı İhsan'ın Ahmet versin diye vasiyet ettikleri söylenir. Bu talep aynı zamanda dünyaya güzel bir sela ve seda ile veda edeyim demenin adıdır adeta. Ayrıca Hatip Hoca ve İmam Ahmet Ahmet Bayram gibi hocalar köyde sela okuduklarında Dikmen dedesinden, Çakıllı'dan, Kösrelik'ten duyardık diye anlatılar da mevcut. Bu ise Çetmi'de selaya yüklenen değerin, onda bulunan mananın bir yansıması olsa gerek. Çetmi selasını yazmamızdaki gaye, hafızamızda yer alan, köyümüzde iz bırakmış insanlara ve değerlerimize olan vefayı göstermek ve onların aziz hatırasını yad etmektir. Çetmimizin güzel sesli, gönül ehli, hiçbir karşılık beklemeden cenazelerde, düğünlerde ve bayramlarda köyümüze hizmet eden tüm hocalarımızdan Hak Teâlâ razı olsun. Önde gidenlere rahmet, kalanlara selam olsun. Dünyayı hayırlı bir veda, güzel bir seda ile terk edebilmek ümidiyle. Zamanımız bereketli, akıbetimiz hayrola.